Ne oluyor o?
Ne oluyor baba?
O ne lan?
Neymiş?
Pasta masta oğlum, bu neyin nesi?
Bugün doğum günün baba. İyi ki doğdun.
Yok la.
Valla.
Ben bu mu doğdum oğlum?
Ne zaman doğdun baba?
Vallahi ben yine Mart mı diyorlar, Nisan mı diyor. Ben bilmiyorum ki amına.
Tamam. Dedeme evime sordum la.
Bu ne diyor?
Vallahi ta gittim özel. Ben 2-3 gündür bunun şeysini yapıyorum.
Neyse gayrı önemli mi oğlum?
<laughs>
Sen benim doğum günümü kutlasan istersen günün olmasın. Önemli değil. Yeter ki kutla. Sen neredesin lan?
Nerede bu?
Doğum günün beni bununla mı kandırıyorsun yoksa?
<laughs> Yok la oğlum.
Sen neredesin oğlum?
Nerede olacağım baba? Çalışıyorum ben.
Oğlum kaç gündür görmeyeyim. Özledim lan iyice.
Çalışıyorum baba.
Dur yeri.
Vallahi çalışıyorum.
Bakalım lan bunlar. Kaç aldın?
Yok baba.
Biz doğum günü mü kutlayalım sen?
Senden değerli değil.
He?
Senden değerli değil.
Yok lan.
Vallahi. Hadi üfle de, üfle de dileğini tut hadi.
Adamın kralı da. Kola yarım.
<laughs> Ya onu hesaplayamadım ya, denk getiremedim. <laughs>
Üfleyeyim mi?
Üfle baba, üfle baba.
Üflüyorum. Vallahi az yansa da baksaydık la.
Vallahi. Ya hadi üfle ya.
Oğlum benim doğum günüm bir bakın.
Fazla olmaz, üfle baba.
Oğlum çok da böyle üfleyeyim.
Üfle baba. Ama önce bir şey geçir içinden. İyi bir şey geçir. <laughs>
Bak şimdi. Kıyamıyorum, üfürmeyeceğim.
Üfür baba hadi.
Az daha dursaydı.
Bak araya gidiyor bak. He.
He?
Sakın söyleme.
İyi.
<laughs> Sakın söyleme.
Söylemeyeyim mi? Duramam ki.
Olmaz.
Ne tuttuğumu söyleyeyim. Ben ne tuttuğumu biliyorsun sen.
Olmaz olmaz. <laughs> Biliyorum.
Ben onu istiyorum oğlum.
Tamam.
Başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
İnşallah başka doğum günlerinde kutlansa hiç daha hiç oğlum. Vallahi oğlum.
<laughs> İlk değil mi?
Çok sevindim la. Ben var ya şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum.
Gözlerim dolacak bu. Bak baba şimdi beni sevmiyorsun da kızıyorsun mızıyorsun da.
Oğlum vallahi bilmiyorum. Sen neredesin oğlum? Özledim lan.
Çalışıyorum bu, ne örüyorum?
Çalışıyor musun?
Kışın el boş yani.
Ayrıldık oğlum. Yani ne zaman geleceksin gene? Kaç gün geldin?
Böyle özel günler, böyle özel günlerde gelirim.
Kaç günlüğüne geldin? Kaç gün olacak? Kaç gün?
2 haftada bir, 2 haftada bir evdeyim.
2 hafta burada mısın? Yarın sabahına koyun.
2 haftada bir evdeyim. 2 haftada bir.
2 hafta değil, 2 haftada bir.
2 haftada bir gün.
Yarın evde misin?
Yok, yarın gidiyorum.
Bırak işi amına.
Yok.
Zenginler gibi kutlama önemli değil. Ama biz gariban kutlarık.
Hı.
Tamam mı? Gariban kutlarık. Kolay kolay yarım kutlarık ama sevgimiz tam oğlum.
O değil de bu, bende bir değişiklik görüyor musun?
Sen de bir değişiklik görüyor musun?
Hı.
Sakalları niye öyle yaptın lan?
<laughs> Öyle değil baba.
He? Ne?
Doktora gittim.
Ben öpmeyeceğim mi seni?
Doktora gittim.
Hadi öpüşelim gari.
Dur. <laughs> Dur bekle şunu anlatayım da.
Ne? Valla.
Dur baba.
Anlat bana, boş ver.
Dur baba, doktora gittim. Adam dedi ki şu anda 18 yaşındasın ama 25 yaşında gösteriyor dedi. Kocadım baba.
Doktor mu bunu?
He, doktor dedi.
Hangi doktor?
Bizim doktor.
Yarın oraya gidiyor.
Niye?
Söylerim.
<laughs> Ne diyeceksin?
Benim oğlum daha 18-19 yaşında, nasıl 25 yaşında dedim lan?
Öyle gösteriyor değil mi?
Benim oğlumun niye moralini bozdun derim?
<laughs>
Değil mi? Moralini öpüşelim.
Sen kaç oldun baba lan?
He?
Sen kaç oldun?
Tam 50 diyor.